Nereye gidiyorsun Türkiye'm? Yurdu saran öldürücü virüs salgını ve salgın nedeniyle artan geçim sıkıntısı, mutfakları yakan pahalılık, kriz içinde bocalayan ekonomi, büyüyen işsizlik ve ürpertici açlık. Halk çaresiz, umarsız, bitkin ve perişan. Ülkede bin bir sorun varken kırk sekiz gün kapalı kaldıktan sonra açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde BEKÇİ YASASI görüşülmeye başlandı. Dünyanın hiçbir ülkesinde olmayan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile meclis, sarayın istediği yasaları yapma dışında her şeyden uzaklaştırıldı. Yetkilerinin tamamı budandı. Şimdi Türkiye'nin başka hiçbir işi kalmamış gibi BEKÇİ YASASI görüşülüyor. Bu durumda dünyaca ünlü deyimle sormak lazım. Quo vadis Türkiye? Nereye gidiyorsun Türkiye? Dünyanın en büyük ordularından birine sahibiz. Çok enerjik bir polis teşkilatımız var. Jandarma teşkilatımız da güçlü. İç ve dış güvenliğimiz için her an tetikte bekleyen asker, polis, jandarma görevlilerimizin sayısı bir milyon civarında. Şimdi bunlar yetmiyormuş gibi yeni bir silahlı kolluk gücü olarak bekçilerin görev alanı ve yetkileri arttırılıyor. C H P bu yeni örgüte rejim muhafızları dedi. Mahalle bekçiliği adı altındaki silahlı güce büyük yetkiler getiriliyor. Bekçiler her türlü aracı durdurma, kimlik sorma, üst arama yetkileri veriliyor. Ve bu yetkiler asli kolluk gücü olan polislerin yetkilerini bile aşıyor. Bekçiler gerekirse sokak, geçit ve meydanlarda oluşacak yığılmayı zor kullanarak açabilecekler. Verilen yetkilerin en önemlilerinden biri silah kullanma yetkisi. Jandarma teşkilatında istihdam edilecek mahalle bekçileri jandarma hizmeti de yapabilecekler. Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu, bu yasa parti kolluğu yaratma tehlikesini içeriyor dedi. Parti kolluğu iktidar partisinin sokaktaki gücü anlamına geliyor. C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, bekçi ve polisin görevi teröristi yakalamaktır. Vatandaşa eziyet etmek değil diyor ve ekliyor. Haddini, yetkisini aşan, o görevin gerektirdiği niteliklere haiz olmayıp A K P yandaşı olduğu için bekçi yapılan insanların bu tür davranışlarına daha çok tanık oluyoruz diyor. Nereye gidiyorsun ey Türkiye'm? Çok güldüm çok. Bir arkadaşımla karşılaştım. Çok güldüm çok dedi. Hayrola, neye güldün? Açıklanan enflasyon rakamına. Benim bir şey dememe fırsat bırakmadan o devam etti. Yahu bunlar bizimle dalga geçmekten de öteye alay ediyorlar vallahi. Enflasyon canavarının altında ezildikçe ezildik. Yükselen gıda fiyatları canımızı yakmaya devam ediyor. Cep delik, cepken delik. Gelsinler de onlara kasaptaki, manavdaki, marketteki enflasyonu göstereyim. Vallahi en az yüzde otuz, yüzde kırk. Bir de kalkmışlar efendim neymiş? Mayıs ayında enflasyon yüzde on bir nokta otuz dokuz imiş. Gülüyorum ama oynatmama az kaldığı için gülüyorum. Sinirimden gülüyorum. Öfkeli arkadaşıma hiçbir şey diyemedim.
Tebessüm. Yeni bir şey var mı? İki eski arkadaş yolda karşılaşmışlar. İlki, yeni bir şey var mı diye sormuş. Diğeri cevap vermiş. Sorma birader, perişanız. Koronavirüs bir yandan, işsizlik ve borçlar diğer yandan. Hayatımız karardı. Bunlar bizi batırdılar inan ki. Arkadaşı başını sallamış. Yahu sen beni yanlış anladın be kardeşim. Ben sana yeni bir şey var mı diye sordum. Günün sözü. Hiçbir dinin duaları koronavirüsü bitirmez. Ancak bilim bitirebilir.